Selamun aleyküm. İnşallah iyisinizdir. Nasılsınız? Siz neler yapıyorsunuz? Bizi sorarsanız iyi yok elhamdülillah. Bugün gene aynı gün e, ikinci videomu çekiyorum. E, bazı sorularınız vardı bana. Onları da yanıtlamak adına. Dileğim gitti, çok sağ olsun. E, salatamızdan yedik. E, yarısını ona verdim. Yarısını ben aldım. Ellerine sağlık buradan. Onu da sizi de çok öpüyorum. Benim alışverişim var burada canlar. Onları sizle paylaşmak istedim. Çünkü bir iki tane ablam kız kardeşim yazdı bana ki Filizciğim alışverişlerini e, göstermeni biraz daha e, fazla istiyoruz diye. Şimdi sizle alışverişimi paylaşmak istedim. Çok bir şey almadım. Ee, nasıl diyeyim size? Gerektiği şeyleri aldım. Bir de sizin için birkaç bir şeyler aldım. Onları da size çünkü göstermek istiyorum. Sordunuz. Şöyle ben bir paket böreklik gene ıspanak aldım. Burada böyle arkadaşlar. Bunların saplarını koparıyorlar. Yıkanmış temiz. Tabii ki ama biz kaç kat olsa da yıkayırız. Şöyle bir ıspanak aldım Lidl'den. Ee, bir küsürdü bu. Bir küsür euroya düştüydü. Onu aldım. Şöyle çocuklar istediler, bir tane çilek aldım. Şöyle bir tane patates kızartması için ketçap, köri ketçap aldım. Bunu Efe çok seviyor. Bunsuz patates yemiyor ablaları. Şöyle bir tane bu bulgur çok güzel arkadaşlar. Yörükoğlu'nun bulguru, yeri bulgur. Pilavlara katayırım ya ben. Biraz da sarmalara katayırım. Çok güzel oluyor. Bundan aldım. Şöyle gene benim hamur mayalarımdan aldım. Bir de bunun bir büyüğü çıktı. Şu da büyüğü. Bir tane vardı. Bunu da dedim alayım. Şöyle Doktor Oetker'in aktif maya yazay. Ee, bundan aldım. Böyle hepsini açacağım. Bir kavanoza dökeceğim bunların. Şöyle bir tane çikolata sosu aldım. E, limonum var ama arada lazım oluyor. Ya bundan bitmiş oluyor. Dedim bir tane dursun evde. Bu ne aslında hazır olduğu için pek sevmiyorum ama bulunması için aldım gene de. Şöyle iki tane Tukaş'ın biber salçasını biliyorsunuz, ben normal biber e, salça kullanmıyorum. Böyle biber salçası kullanıyorum. Daha da normal salça yani uzun bir zaman kullanmam. Size de tavsiye ederim. Çok güzel. Öyle acı değil yani. Düşünün, çocuklar yiyebilir. Bir tane ketçap aldım. Ee, bir de bu çökeleği denerseniz hep Tansaş'tan bunları bu arada aldım. Harika şefan çökeleği. Harika çökelek yazay. Bu çökelek ablalarım kız kardeşlerim. Bu çökeleği alırsanız bu e, mesela sigara böreği, normal börek, yumurtalan ben kırayırım sabahtan, seviyoruz biz bunu. E, telli peynir gibi tellenir.
Bir de telli peynir aldım normal. Murat Bey'in dil peynirini aldım. Ee, bunu da inşallah tellenir. Yani telli peynir ama kuymakta tellenir mi bilmiyorum. Sevgi ablam kuymak istedi benden tarifini. Ee, yapmamı istedi. Buradan çok çok selam olsun. Ee, onun, bundan onu deneyeceğim. Bir tane var bende ama e, peyniri koydum mu unun içine kesiyor. Yani böyle benim istediğim gibi tellenmiyor. Onu aldım. Yapacağım. Bir de peynir mayası aldım. İnşallah bir daha köye gittim, süt aldım ve sizle beraber peynir yapacağız. Ee, bir on kilo kadar, belki de on beş kilo kadar süt alıp e, peynir mayası aldım. Onun için peynir yapacağım. Süper maya yazay. Peynirde kalite randıman süper maya ismi. Bu ne aldım? Şöyle bakın. Siz de alabilirsiniz. Bir de çok çok sorduğunuz bana sorularda ee, çivit nedir diye sormuştunuz bana. Çivit bu canlarım. Çamaşır çiviti. Bakın. Ben bunu kendim kavanoza koydum. Bu Türkiye'de poşetin içinde oluyor genelde. Şöyle. Burada yok. Burada aramayın. Burada bulamazsınız. Zannetmiyorum. Ben hiç, çünkü on üç yıldır hiç denk gelmedim. Şu şekilde bu arkadaşlar. Böyle aynı kakao gibi yani kıvamı. Şöyle ben bir kaşık koydum içine. Ben izinde bir paket alırım. O bir paket iki milyon paketi. Para değil yani. iki T L. Buna koyarım. Bir paket bunu dolduruyor bu kavanozumu. Bu da bana bir sene yetiyor. Bunu gelirken aldıydım. Bu bana izine gidene kadar yetiyor. Hatta dibinde şu kadar bile kalıyor. Ne kadar koyarım? Toz gözü var ya arkadaşlar, Türkiye'dekiler, ben onsuz çamaşır yıkayamıyorum. Biz babamın da evinde alışmışım ben. Çok güzel yapar, bembeyaz yapar çamaşırları. Hatta burada komşularım da sorarlar bana, Filiz çamaşırlar ne lan yıkaysın diye. Ee, beyazlarımın toz gözüne bir çay kaşığı toza karıştırın arkadaşlar. Hemen alın, fazla koymayın, masmavi olurlar. Böyle silincak deruk biz, yani dolu dolu koymayın kaşığı. Bir çay kaşığı, gene göstereyim size dur. Yaparsınız çamaşırları masmavi de o zaman da kalırım günah. Neme lazım? <laughs> Ay Allah'ım. Ha bu kadar bakın. Şu kadar. Şu kadar toza böyle koydunuz mu? Ha burada toz var diyelim de. Böyle güzelce tozu ona yadırın. Çok doldurmayın kaşığı. Yarım kaşıktan biraz fazla diyeyim size.
Yapın gerçekten ama sadece beyaz olacak. Bak beyaz çamaşırlara çok şey katan var. Böyle renkli. Mesela pembe türü. Sadece beyaz. Ben beyaz çamaşırı beyaz severim. Havlular ayrı. Tabii benim gibi yapanlar da vardır. Daha iyi yapanlar da vardır. Ee, onlara demiyorum tabii ki de. Bunu bilen de vardır. Bizim Trabzon'da bu e, oldukça bilir bunu yani. Herkes bilir. Çamaşır çividi. Nerede satılıyor diye yazdılar bana. Ben nereden alayım? Biz Kemeraltı diyoruz. Bizim Kemeraltı meşhur bir Kemeraltı sokağımız vardır ama bunu şeyde bulabilirsiniz. Pazarlarda var. Ondan sonra cime daha nerede var idi? Kemeraltı'nda dükkanlarda var. Böyle naftalin e, satan yerlerde var. Ondan sonra böyle bobin sataylar bunların iplerini de. İp sataylar diyelim, tığ sataylar. O öyle yerlerde var. Mesela çember pulu sataylar. Öyle yerlerde var. Görürsünüz abi böyle küçücük beyaz şeker paketleri var ya. Görünüyor zaten böyle yassı şekilde. Aynı bu kadar bir pakete. Beyaz içi görünüyor. Bunu görüyorsunuz içinde. Bir iki tane kalfa sorun şeye kalfa. Satıcılara sorun. Çamaşır çividi istiyorum ben diyeyim. Onlar size verirler. Az koyun ama başka çamaşır koymayın. Başka koyduğunuz zaman onları mavileştirir. Hiç de çıkmaz. Yani bir iki yıkamadan sonra çıkar. Ee, onu da söyleyeyim size. Benim çamaşırlarım alıştılar çünkü. Hele de yeni kıyafetse. Yani yeni atlet, iş çamaşırı veya beyaz çamaşırsa e, çok güzel oluyor. Ben onsuz çamaşır yıkayamıyorum şahsen. Ama kararınca koyun. Şimdi dediğim gibi Dileğim gitti. Biz de yemeğimizi yedik. Dilek de annesinde şimdi herhalde. Ee, ben şimdi buraları toplayacağım. Bunları da size söylemek istedim. Beyaz çamaşırlarımı da makineye attım. Onun için geldi aklıma gene. Ee, beyazlarımı da gösteririm size nasıl oldular diye. Ee, nasıl diyeyim size. Şimdi bulaşıkları sizle beraber yıkayalım. Başka sormak istediğiniz soru da varsa bana sorabilirsiniz. Onlara da bu videonun altına sorularınız varsa bana yazabilirsiniz. O sorularınızı cevaplamak için bir video çekerim. Benim için de çok iyi olur. Hem de sorularınızı cevaplamış olurum. Şimdi gelin beraber bulaşıklarımızı yıkayalım. Sizi de yanıma aldım. Çok yok zaten ha bu kadara. Suyumu açayım. Sıcak su. İki dakikada yıkayayım bunları şimdi. Ha bu da büyük bir de feyri var ya, feyri feyri. O kadar güzel ki bu feyri. Bunu çok beğendim bu deterjanı. Gelmedi ondan kestim onu.
Yemeklerim de tencereleri de az geldi. Onları da boşaltacağım şeyi. Ee, ha bu da Dileğim de. Dileğim gelirken kahvesinden geldi. Dedi Filiz kahve içerim. Ama dedi alayım da geleyim. Kız ben sana yaparım dedim. Dedi olsun da akşama içerim. Bardağını yıkayayım da bardacığını veririm ona da. Ha böyle yıkayalım bunları. Ne yapalım? Bu biraz uzun video oldu. Buna katmak istemedim bunu. Hem de dedim ya size söyleyeceklerim vardı. Bu da olsun öyle kısacık bir video. Makineme bulaşık attım. Sabahın bulaşıklarını, akşamınkileri. Makine şimdi yıkay. <laughs> Uy. on dakikası kaldı bitmeye ama ben de bunları dedim. Bu mutfaktan bugün çıkayım. Bugün kaldım burada. Ya buradan çıkmak adına dedim dur bunları da yıkayayım. Erdoğan da işte. O da işten gelecek. Gene hepsini beraber bunlar da süssünler. Makinedekilerle beraber dizerim. Ha bu da düştü buraya. Ha bunu şey damlamasın diye koyarım onu oraya. Böyle lekelerini da alayım iki yumurta. Sıkılıyorsunuz da beni böyle gör, gördünüz mü da? Sıkılıyorsanız izlemeyin canlar. Kimi yazar böyle dedim mi de üzülüyorum diye bana Filiz bir daha yazma bize sıkılıyor musun diye. Ama şey ayakta durdum durdum ya. E, yoruldum. Bu videomu da çekeyim de. Daha çamaşır asacağım. Benim işim bitmez. Vallahi bitmez. Allah hepimizi tıkan, tıkandık eve. Ben ne olacak bilmiyorum ya. Darlanıyorum. Arada kafam bozuluyor. Bir şey yapasım gelmiyor. Erdoğan da işte öldü mü daha çok darlanıyorum. O öldü mü gene bir şey bir şey konuşuyoruz, bir şey diyoruz. Hep beraber oynuyoruz uşaklarla bile. Daha iyi zaman geçiyor biliyor musun? O da şimdi aradı beni diyor, bak hatun ne yapıyorsun diyorum. Ne yapayım? Uğraşıyorum evde ben de.
Evde ne yaparsın? Pişir, kotar, yıka, pakla. Allah'ıma çok şükür. Sağlık olsun da yapalım, boş ver. Arkadaşlar geçen sorduğunuz bana tencerelere özel ne kullanıyorsun abla, tencerelerin çok parlayor diye. Vallahi bilmem abi, tencerem var ya on üç seneliktir. Hem de iyisi de değildir yani ha. Ha bu tencerem Efe'den yaşıttır. Bunu ben hamileyken aldıydım. Kusura bakma abi, elimdeki tencereyi hamileyken aldıydım. Niye? Küçük tencerem yoktu teyzeler. Efe'ye mama tenceresi olarak dedim alırım. Bu V M F midir? A M F midir? Nedir bu? Bu odur. V M F midir? Nedir? Bunu Kaufhof'tan aldıydım. Bu iyisidir abi elimdeki ama öbürü öyle iyi değildi yani. Öbürü normal tencere. Bu da aradı. Pazardan mı aldıydım ya da bir Arap mağazasından mı? Ama te, evi tencere takımım normal pişirdiğim bu şeydir. Hmm, korkmazındır. Böyle yani canlar. İyi kötü idare ediyoruz. Allah'ıma çok şükür olsun. Allah olmayanlara da versin. Hamdolsun. Sadece tek dileğim anamıza babamıza inşallah hastalanmadan gideruk yazın, kavuşuruk. Güzel olur. Gerçi ben yazın da gittim. Şimdi dire bana ki Filiz o zaman sana kızdıyduk nasıl gittin diye. Şöyle ki bir şey olur diye. Vallahi Allah'tan herhalde çıktım gittim dedim benim benim anacığım dedim yaşlı. Ben onların korkusu her zaman yüreğimde. Ben kendimi kollayarak gideceğim dedim. Allah büyük. Ne kimse benim için hasta oldu ne de ben kimseyi de hastalık bulaştırdım yani biri bana bulaştırdı. Çok şükür Rabbime. Gittik geldik sağ salim. Gezdik, oturduk, dertleştik, sohbetimizi yaptık ama onun dışında benden orada darılanlar da oldular Türkiye'de. Bak bunu da hiç demedim. Çok da darılan oldu benden. Niye? Düğüne gelmedin, kınaya gelmedin diye. Ben burada da hiç kimseninkine gitmedim. Asla da bu hastalık bitmeden kim olursa olsun gitmeyi düşünmüyorum. Diyor onunla kınalı kıyafetleri de giyinirim ben mutfakta. Daha nerede giyineceğim bunları? Ben ne kendime bak burada bir abla var. Hatice abla belki beni izliyordur. O da böyle bir şeyler satay galiba. Bazen WhatsApp durumunda görüyorum. Onun bana bir kelimesi var. Hiç unutmam onu. Burada duruyor bizim binalarda o da. Çok selam olsun eğer beni seyrettiyse. Beni kızının düğününe çağırdı. Ee, çok teşekkür ederim ona tekrar. Tabii ki çok memnun oldum çağırdığı için. Yani mutlu oldum çok. Dedim ama Hatice abla dedim sana bir şey söyleyeyim mi dedim. Hem koronadan dolayı Hem de gerçekten öyle bir grip olduydum ki bir sus biliyorsunuz gözüm, gözüme bile vurduydu da gözüm şiştiydi. Ama onun aradığı gün beni, ben biraz daha iyiydim yani. Dedim Hatice abla korona testi yapılmadım dedim. Yani o onları taşıdığımı zannetmiyorum dedim, hani koronanın belirtilerini dedim. Ama dedim hastayım dedim. Ne kendimi ne dedim sizi riske atamam dedim. Bana ne yazdı biliyor musunuz? Çok hoşuma gitti. Dedi ki Filiz, seni bir kere daha tebrik ediyorum dedi. Ee, iyi ki dedi bunu dedi söyledin dedi. Allah razı olsun dedi. Bunu yapmayanlar da yani yeter ki düğün olsun ki oynaya gülelim. Saklayanlar da var dedi. Dedim yok. Niye demeyeceğim yani? Niye bir, bir şey olaya? Ben kendime istemediğim bir şeyi hiç kimseye de yapmam. Ama bazen yapılırsa birkaç kere göz yumarım. Ondan sonrasında da hiç karışmam. Kimse kimsenin evini, ocağını e, bakmaya, kimse kimseyi kumanda edemez. Siz de göz yumamanızı isterim yani. Ne kadar göz yumarsanız çünkü o kadar çuvala giriyorsunuz. <clears throat> Ha böyle bir yapayım. Ha mutfağı var ya, bugün kaçıncı kere silişim. Bugün ocakta bir şey pişirmedim. Bu yemeklerim benim dünden var idiler. Bir tek ısıttım bunları, o kadar. Alışverişleri de yerleştireceğim. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Ay. Diyorum bazen anneme ki anne diyorum. Ne uşağım diyor gene yorgun geliyorsun. Niye yoruldun diyorum. Anne yorulmadım. Uşağım ben biliyorum diyor yorgun geliyorsun. Diyorum anne evde yoruldum. Ne gitsin diye suyumuz var. Hep böyle yoruldum dersem bu geliyor aklıma. Suyumuz var diye uşağım diye. Tozumuz var diye. Yemeğe, yemekliğiniz var diye. Sağlığınız en önemlisi var diye. Sakın deme diye ninen gitsin diye. Sakın öyle deme diye. Allah kınar bizi uşağım diye. Hemen geliyor aklıma. Diyelim Filiz mesela halım yok da. Diyelim Filiz halın yoksa yaparsın beş dakika sonra. Hiç ses etme bak annen anan sana dedi. Büyüklerimizin dualarından buradayız. Allah'ıma çok şükür olsun. Aha bitirdim. Bunu da bitirdim ha. Heh. İyi kötü yıkadık haloşun. Ay canlar, benden bugünlük gene bu kadar olsun. Başınızı şişirmeyeyim. Evi videom zaten biraz uzun olduydu. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ee, videomu beğenmeyi, sorularınızı dediğim gibi bekliyorum. Bana soru sorun yorumlarda. Ben de size bir videoda cevaplayayım bunları. Ya da merak ettikleriniz var mı? Söyleyin bana.
Allah'a emanet olun. Videomu beğenmeyi unutmayın. Facebook'larınızda, WhatsApp'larınızda beni paylaşırsanız çok çok mutlu olurum. Paylaşmasanız da canınız sağ olsun. Kanalımda kalın canlarım. Hoşça kalın. Oy buz buz buz. İşte böyle.